Acı üzerine, sıkıntı üzerine kurulu bir dünya yerine aslında hanımların bulunduğu yerlerde hanımefendi konumunda olmasını sağlayacak bütün yapılanmayı gerek kanuni, gerek mevzuat, gerekse uygulama olarak gerçekleştirmek durumundayız. Bir kısım kötü örneklerin içinde bulunduğumuz ortamda bu süreci olumsuz etkilediğini hep beraber biliyoruz. Ve toplumsal kültürü oluşturmak ve samimi davranmak ve yalnızca bir güne sığdırmamak açısından bütün hanımlarımızın, bacılarımızın, kardeşlerimizin 365 gün mutlu olabilecekleri bir yapıyı mutlaka sergilememiz lazım. Onlar bize emanetler, biz de tabii ki onlara aynı şekilde emanetiz ve kadınlarımız baş tacı ve ailenin mihenk taşı. Dünyada aile hayatıyla alakalı çok ciddi dezenformasyonlar ve tahribatlar var. Bunların giderilmesini ancak yine hanım kardeşlerimiz vasıtasıyla yapacağız ve gerçekleştireceğiz. O yüzden ben sağlık sıhhat içerisinde Türkiye'deki hem maddi hem de manevi hayatın asıl yapıcı taşlarından birisi olan hanımlarımızın, hanım kardeşlerimizin daha güzel günler görebilmesini temennisiyle ben bütün hanımlarımızın da, bayanlarımızın da, bacılarımızın da 6 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyor ve kutluyorum. 8 Mart. Evet, 8 Mart.
8 Mart.
Sayın Bakanım, iki sorum olacak.
Tabii öncelikle 11. Cumhurbaşkanımızla alakalı bize düşen, onun bu sürece gösterdiği konuya nezaket göstermektir. Bizim öncelikle bize düşen budur diye düşünüyorum. Kendi açımdan da böyle düşünüyorum. Onun kurumsal hafızası, siyasetteki birikimi tabii ki hepimiz tarafından aşikar. Ama buna iki Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız herhalde onlar karar verecekler.
Ben de kadın milletvekili olarak birkaç laf edebilir miyim? Birkaç söz.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Şimdi petrol fiyatları ile alakalı konuda ise bildiğiniz gibi ham petrol fiyatları yükselme eğiliminde. 60 dolarlar bandında geziyor. Ama bu 13 Ocak'tan bu yana yaklaşık %30'lar seviyesinde ham petrol fiyatlarına zam geldi. Dolar da yine aynı şekilde 13 Ocak'tan bu yana içinde bulunduğumuz güne kadar %15'ler civarında ona da parite açısından artış oldu. Bunlar bizim Enerji sektörünün hoşlanmadığı, sevmediği şeyler. Biz yine o tartışmalarda düşme ve çıkış anlarında benzin ve motorin fiyatlarına, mazot fiyatlarına vatandaşımız açısından nasıl bir tesir oluştuğunu bir kez daha burada vurgulamak isterim. Akdeniz piyasasında bunlar değerlendiriliyor. Benzine %7,5'lar civarında zam geldi. Motorine ise %6,7'ler civarında zam geldi. Yani hem düşüşte hem de yükselişte biliyorsunuz vergiler hariç bunlar değerlendirildiğinde rakamlar son derece net ve ortada. Tabii ki dolar fiyatlarının artıyor olması bizim sevmediğimiz, biraz önce de bahsettiğim gibi hoşlanmadığımız bir durum. Ben gerçek rakamlarını özellikle dünyadaki Fed'in ve uluslararası ilişkilerden kaynaklanan sebeplerle beraber, uluslararası sermaye ile beraber kaynaklanan sebeplerle beraber mutlaka gerçek haline büzüleceğine, çekileceğine inanıyorum. Çünkü bunlar bizim maliyetlerimizde olumsuz tesirler yapıyorlar. Bizler yürüttüğümüz uluslararası müzakerelerin hepsinde her defasında bu maliyetlerin azalması için müzakereler yapıyoruz. Ama 2 hafta içerisindeki dolar paritesine gelen farklar bizim bütün bu uğraşlarımızı bir nevi nötr hale getiriyor. O yüzden ham petrol fiyatlarındaki artışlar, döviz fiyatlarındaki artışlar inşallah vatandaşımıza olabildiğince az yansıtarak inşallah piyasa oluşturulacaktır. Peki arkadaşlar, kolay gelsin.